Sevgili gençler, bu dersimizde Doğu Akdeniz uygarlıklarına bakacağız. Doğu Akdeniz uygarlıkları iki tane: İbraniler ve Fenikeliler. Mısırlılara da bakacağız ama o biraz daha uzun bir konu. İbraniler, diğer adıyla Museviler, diğer adıyla Yahudiler olarak karşımıza çıkıyor. Tanıdığımız, bildiğimiz bir medeniyet. Nerede kuruldular? Şurada Sayda Yafa diye görüyorsunuz. Buralarda merkez Kudüs olmak üzere şu bölgede bakınız Akdeniz'in doğusunda kurulmuşlardır. Bunlar tarihte 4 kez diye hatırlıyorum ama kaynaklarda 3 kez geçiyor. Sürgüne tabi tutulmuşlardır. Mesela Romalılar döneminde sürülmüşlerdir. Babilliler döneminde sürülmüşlerdir. Asurlular döneminde sürülmüşlerdir. Neden sürüldüler? Bazen dinlerinden dolayı sürülmüşlerdir. Bazen de ihanet ettikleri için, mesela bağlı bulundukları medeniyete, devlete ihanet ettikleri için sürülmüşlerdir. Ve dünyanın dört bir tarafına dağılmışlardır. Asırlarca vatansız olarak yaşamışlardır. Kimler? İbraniler. Bunların bir sürü nesi vardır? Peygamberi vardır. Hazreti İbrahim mesela onlara gelmiştir. Hazreti Süleyman, Hazreti Davut, Hazreti Yakup, Hazreti Musa onlara gelen peygamberlerdir bildiğimiz. En çok peygamber onlara geliyor ve bununla da övünüyorlar. Tek tanrılı ilk tek tanrılı din İbranilerde görülüyor. Resmi tarihe göre ilk tek tanrılı din İbranilerde görülmüştür. Dinlerini millileştirmişlerdir bunlar. Yani anneden geçiyor Yahudilik. Başka milletler arasında yayılmasını engellemişlerdir. Bu yüzden de dünyanın dört bir tarafına yayıldıkları halde benliklerini, milli kimliklerini kaybetmemişlerdir. Kimler? İbraniler diyoruz sevgili gençler. Fenikelilere bakalım. Fenikeliler de bugünkü Lübnan civarında kurulmuşlardır. Şu civarda kurulmuşlardır. Lübnan dağları civarında kuruldular. Dağlık arazi nedeniyle ne yapmışlardır? Tarımda gelişemedikleri için denizciliğe yöneldiler. Fenikelilerde birçok ilki görüyoruz. Nedir? Lübnan ve çevresinde kurulan Fenikeliler dağlık arazi nedeniyle tarımda ilerleyemedikleri için denizcilik yaptılar, değil mi? Denizcilik ve ticarette ilerlediler. İlk gemi yapımını nerede görüyoruz biz? Fenikelilerde görüyoruz. Dağlık arazi nedeniyle siyasi birlik kuramadılar, şehir devletleri halinde yaşadılar. Dağlık arazi nedeniyle. Evet, gemi yapımını onlarda görüyoruz. Cam onlar tarafından keşfedildi. Cam ticareti yaptılar. Mesela zeytin ağaçları nedeniyle zeytinyağı ticareti yapmışlardır. Yine dağlık arazi ve ağaçlar kereste ticaretine onları yöneltmiştir. Bunların ticaretini yaptılar. Peki gemiyi icat edince ne yaptılar? İşte deniz ticareti. Peki gittiler gittiler ne yaptılar? Kendilerinden daha geri kalmış adalar keşfettiler. Bu adaları ne yaptılar?
Sömürge haline getirdiler. Yani eski dilde kolonicilik. Evet, koloniciliği kim başlatmış? Fenikeliler başlatmış. Sömürgeciliği, ilk sömürge, ilk kolonizasyon devlet, kolonici devlet, ilk sömürgeci devlet kimmiş? Fenikelilermiş. Akdeniz'de ve hatta yetmemiş Karadeniz'de ne yapmışlar? Koloniler ele geçirmişler. Akdeniz'e o dönemde Kartaca deniyor. Fakat sömürgelerine vatan gözüyle bakmadıkları için. Daha sonra ilk çağın en büyük imparatorluğu olacak olan Roma İmparatorluğu'yla Kartaca ya da Pön savaşlarını yaptılar. Kartaca savaşları olarak da geçer, Pön savaşları olarak da geçer. Romalılarla yaptıkları bu savaşlarda ne yaptılar? Kolonilerini vatan gözüyle görmedikleri için Romalılara kaptırdılar. Yine bu Fenikeliler Mısır'dan aldıkları hieroglif yazısını ne yaptılar? Alfabeye dönüştürdüler ve ilk kez alfabeyi bunlar icat ediyor. Mısır hieroglif yazısını geliştirerek alfabeyi icat ettiler. Ve bu alfabe İyon, Yunan, Romalılar tarafından geliştirildi. Günümüzdeki Latin alfabesi, şu kullandığımız alfabe ortaya çıktı sevgili gençler. Bugünlük, şimdilik bu kadar. Mısır medeniyetini ayrıca işleyeceğiz.